Merhaba, ben kalemlerimi kalemlere.
Merhaba Burak Adam, nereye geldiniz? Aa, buradan çıkabilir misiniz?
Evet.
Bakalım arkadaşlar, bakar mısınız? Aa, şuna bakar mısınız? Burak Adamcığım çıkıp gidiyor şuradan, bakar mısınız arkadaşlar?
Efendim?
Hepsi de kalemmiş. Aa.
Korkuyorum lan.
<laughs> Bakar mısınız? Hepsi kalem, hepsi hepsi. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok da güzel şimdi. Wow, ne kadar güzelmiş. Burak Adamcığım, ne kadar yükseğe çıktınız.
Evet. Birazcık korkuyorum kendimde.
Öyle mi?
Arkadaşlarım yardım eder misiniz elimden tutacaklar?
Şimdi ay, yardım edelim Burak Adamcığıma. Burak Adam iniyor şuradan.
Verin kolunuzu.
Hop.
Geliyorum. Zor bir yer.
Ama çok güzelmiş. Bakar mısınız?
Düşüyorum.
Yeşil de var, mavi, sarı, kırmızı. Her şey var.
Artık şimdi beni buradan çekin.
Ama çok güzel. Şimdi bu tarafa geldik arkadaşlar. Bakar mısınız? Burak Adamcığım, ne yapıyorsunuz?
Bakın şimdi ben yukarıya çıktım.
Buradan yer var mı acaba? Yol var mı acaba? Bakarım.
Arkadaşlar fazlaya basın. Şimdi göster.
Pauza. Aa, Burak Adam. Nerede kaldı Burak Adam? Burak Adam nereye gitti arkadaşlar? Aa, buradaymış. Buradan gözüktü. Bakar mısınız? Aa, şurada bir şey duruyor ama. <laughs> Buradaymış Burak Adam.
Geliyorum.
Çok komik bir adamsınız.
Arkadaşlar yardım edin.
Hadi bakalım, çıkabilir mi şuradan? Aa, çıkamıyor. Burak Adam çıkamıyor. Çıktı bile. Şuradan çıktı.
Şimdi bak. Arkadaşlar şimdi nereden nereye gideceğim ben?
Hadi bay bay yapalım mı?
Hayır. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Fazla mı?
Şimdi pauza. Aa, Burak Adam nereye gitti? Şuradaymış. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bakın ben Arkadaşlar şurada bekleyin. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.